Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz efsane Alex de Souza başlayacağız. Görmüş olduğunuz aktarabildiğim seviyede aktarmaya çalıştım. Birer birer her bir detayını yapmaya çalıştım. Elimden bu kadar geldi. Oyun tarzı olarak klasik 10 numarayı seçtim. Yaşımız 17 ve kendi kariyerini Alex demeyeceğiz. Daha çok şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe'de başlayıp eğer ki kariyerine devam etseydi, başka takımlara gitseydi ne olurdu? Acaba dünyaca iyi olabilir miydi? Buna bakacağız. Buna bakacağız. Özelliklerimiz böyle. Başlayalım, onaylayalım. Seçelim. Fenerbahçe'de başlayacaktık. Aa, galiba kariyerde direkt bizi bir takıma gönderiyordu galiba. Unutmuş oldum. Unutmuştum ben. Aa, ne güzel oldu. Gazişehir Gaziantep'te başladık. Mükemmel. O zaman bir sezon boyunca oynayıp veya yarım sezonda Fenerbahçe'ye gideceğiz. Fenerbahçe'den sonra da büyük ilerleyen kariyere devam edeceğiz. Bakalım, ileri alalım zamanı. Maçımız galiba. Aynen, maçı aldı bizi. Antalya'ya olan maçı aldı. Nerede oynuyoruz? Evet. Mevkimizi oynattı. Bazen oynatmıyor. Bugün. Ama ofansif olarak oynattı ama biraz daha ileride değiliz. Olsun, güzel. O 5 defans falan oynuyoruz. Güzel. İlk 5'i Avrupa'ya oynamaya çalışacağız. Hatta şampiyonluğa başlayalım. Bu arada ben ayarları dünya klasına getirdim. En yükseğe. Dakikaları 5 dakika yaptım. Bakalım ne olacak. Alex de Souza'nın kariyerinin devamını gelmesini istiyorsanız beğenip yorum yapıp beğenileriniz için önemli destek olmuş oluyor. Ben de ona göre etkileşimi görmüş oluyorum.
Well, it is that special time of the year where everyone starts as equals. Far back in the distance, memories of last season, positions and points tallies on the last day.
Bir kere kısalım. Bir kere kısalım.
That's all now irrelevant. It is all about the ultimate prize that lies a long way ahead. That buoyant feeling is here. New start, fresh hope. Get the season off to a flyer. The fans are believing.
Kısalım şöyle.
Olmasın. Tamam.
Well, this really is a great venue. It adds so much character to every game it stages.
Kamerayı da değiştirelim. Kamera normal kamerada oynamayı ben daha çok seviyorum. Geniş değil.
So everybody starts on nothing.
Dinamik. Tamam.
Last season is in the past. We are all equals.
Alex ilk maçına çıktı.
Yes, Peter, and I believe that year on year the game is going from strength to strength.
Gaziantep'le. Bakalım büyük bir yıldız olabilecek mi Alex?
It's impossible for that not to happen because of the increasing wealth.
Nasıl pas istiyorduk?
That attracts the best talent and management and, of course, greater expectation.
Geri çıkalım.
The boundaries have to continue being stretched and to the limit.
R1 miydi? L1 miydi? Bir şey istiyordu ama. Bir kere basınca ya da R2 idi.
Supporters have an insatiable appetite to want more excitement and entertainment, so let the show begin.
Tamam, çok güzel.
We have already started here.
Ha evet, R2. Alex top kez buluştu. Çok güzel. Verdim. Oyunun yönünü açtın ama çok olmadı.
And it's played forward. That has put a stop to that.
Basın çocuklar hadi. Hadi biraz daha orta saha gibi oynuyoruz burada.
Well, there's a lot of movement out wide now.
O yüzden
You can certainly see that.
Well, I think it's a move to open the game up more, whether out wide or just getting a run through the middle now.
istemiyorum ama kamera sanki birazcık olmadı gibi göremiyorum ben. Hata da göremiyoruz. Tamam olsun, aldık.
Well, more than happy to take the muscular approach.
Kamera önerilerinizi de bekliyorum ya da
It's a very good battle there. Terrific to watch.
sonraki maçta da değiştirebiliriz. Bana oynarsan iyi olur. Çevirdiniz.
Alex.
Helal.
Well, the fact that we haven't had an attempt on goal is becoming an embarrassing reflection on these teams.
Çok top çeviriyoruz. Olsun ama top bizde kalsın. Önemli olan o. Ama neden havadan çıkıyoruz mesela orta sahaya dönmek yerine?
It's into a dangerous position.
Haydi çocuklar basın. Haydi çocuklar. Haydi.
Looks to bypass the midfield.
Haydi. Ben öteki kameraya geçemiyor muyum?
And that is as far as they're going to go.
Kaleci de galiba top. Gel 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 gel.
Celik.
Çok iyi. Çok iyi. Bir daha ya, bir daha ya. Oynayabilse, bana çıkarabilse.
So who can spark this game into life?
Şu an içeriden <laughs> sesler geliyor olabilir. Eğer çok geliyorsa kusura bakmayın. Elektrik süpürgesi çalışacak <laughs> zamanı buldu. Haydi.
Receives it from behind. Well, he's got the ball glued to his feet.
Hadi çocuklar basın artık.
Chance to play it in. Chachu just brushed off the ball there.
Aldım. Çok iyi pas. Haydi çıkıyoruz ama maçı bitirecek artı 0. Güzel.
There is the half-time whistle.
Güzel ilk yarı.
So another team has broken through, but not the want of trying.
Bir Alex'i göstersin ya.
It's been an interesting game up to now, but still goalless.
Göster Alex, 26 numaralı formasıyla Alex de Souza.
So your views on the first half?
Well, this has proved a very frustrating day so far, especially for the strikers.
Ortada bir maç geçti. Bir yarı.
Nothing has been created for them.
Dinamik kamera yapacağım ben bunu.
I think the service has been extremely poor.
Dakika.
An intriguing half, Lacking only in goals, the score 0-0.
Taraftar dikey değil. Canlı yayın kalsın.
Here we go again.
Tamam.
Well, the first half didn't really produce the goals we'd have liked.
En azından topu takip etsin.
Hopefully they've been saved for the second. For that to be the case, though, we need to see more energy and invention early on.
Yani çok önemli değilim. Maçı da izletmek de önemli. Çok iyi. Hadi alırsınız. Aldık. Gel. Gel gel gel. Alex çok güzel pas. Bir daha. Çok iyi ama olsun.
He's found his man, Celik.
Oynayın oynayın oynayın. Bana bir çıkarırsan.
He's had a go!
Hadi be.
And it's hoisted clear.
Şöyle bir çok kötü pas.
Good challenge, he just stood firm.
Giremedi adam ya bizim.
Chance to break.
Çok iyi.
Still nothing to reflect upon in terms of goals here.
Ne güzel pas attık.
It is 0-0.
Buratayla oynuyoruz.
Well, we're past the turn on opening day and still no breakthrough.
Gel helal.
Very few chances to talk of, Jim.
Şöyle aşağıya.
Defence is, it seems, on top here.
Güzel paslar. Güzel.
Yeah, I think it's a scoreline in keeping with what we've seen up to this point.
Abi abi biraz ayarlayabilse ya. Önüme gelecekti, bomboş kalacaktım.
Combined attempts at goal aren't high in numbers, and we could do with something to spark this contest into life.
Haydi.
It's a fine run and he's happy to keep going.
Haydi basın.
There are a few waiting for it. Gorgeous control there.
Helal be. Gel.
Well, the defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
Çok iyi. Abi o nasıl pastı? Benim adam kesti ama Alex. Yani çok kötü pas attı.
Looks to thread it through.
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then.
Ah çok kötü attı değil.
A couple of his teammates were very annoyed.
Alamadım. Atıf aldı orada. Atıf. Atıf. Atıf oynadı. Nazım Sangare. Basın ona.
Looking for a decent ball in.
Basın ona.
Great challenge, time to perfection.
Helal olsun be. Hadi çıkıyoruz. Güzel pas.
Antalyaspor merit full marks for their attitude and application in trying to win this.
Hadi.
It means an awful lot, obviously.
Güzel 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 güzel. Hadi bunu atalım. Hadi. Haydi. Hadi be.
Beautifully done. Crowd calling for him to shoot.
Kaybetmese var ya atacaktık ya.
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Haydi. Çok iyi pas. Alex bu gol olsun. Abi çok kötü pas ya. Yani önüme atabilecek olsa bitirdim maçı hakem. Olsun.
And there goes the final whistle.
İlk maçımız berabere. Güzel oynadık.
It's a so-so start.
Alışma maçıydı.
Don't draw too many conclusions from that.
Bakalım ne olacak, ne sonuçlar olacak ve bir daha ben kameraya da rahat edemedim birazcık.
Early days. To understand, Jim.
Berabere bitmiş. Fenerbahçe berabere kalmış falan. Ve hepsi neredeyse berabere kalmış.
Hayret, Beşiktaş kaybetmiş falan. Galatasaray lider. Uncuz kötü değiliz. Alex güzel bir gelişim sağlayacak. Gelişim sağlıyor zaten. Bazı yetenekler artmış. Bakalım ne olacak? Avrupa'da en iyi oyuncu ödülü Messi'ye gitti. Belki biz de bir gün orada olabiliriz. Neden olmasın? Zamanı ileri alalım. Bakalım bir sonraki maçta var mıyız? Göztepe ile maç. Aa, almadılar. Hoca almadı. 4-1 kaybettik. <laughs> Yani hocam beni niye almıyorsun? Beni neden almıyorsun? Transfer sezon son günü. İleri alalım. Kupa maçı. Bari beni kupa maçında al Gençler Birliği'ne karşı. Bir dakika bir dakika. Ben antrenman yapabiliyorum. Ha, böyle antrenman yok. Ayrı bir. Marsilya dönüşü, bilek hareketleri, çift vuruş, ayak çalımı ne alsak? Uzun mesafe füzesi alalım. Pozisyon olarak ikinci pozisyonda kanat değil de forvet oynayabiliyordu Alex. Forvet. Bir dakika. Antrenmanlarda ben bazı şeylerimi bir geri çekeceğim. Kaleci yeteneği zaten, dayanıklılık, güç. Defansı çek zaten. Defans ne yapacağız biz? Top sürme, pas vermeyi arttır. Şut çekmeye ver. Buradan bir tane çek. Şuta ver. Top sürmesi de iyi. Bir tane çek hızdan. Top sürmeye. Gücü kes bir tane. Pası fullleyelim. Tamam, çok iyi oldu. Dayanıklılık. İyi, iyi, şu an iyi. Gücümüz falan da yerinde oldu. Güzel. Aldı bizi hocamız maça. Nerede oynuyoruz? Biraz daha ileride mi? Ha, sağ tarafta. Doğru, evet. Aynı yerde yine. Kadro değişikliği uğrasak formasyonu. Tam yerimizde oynasak ne kadar güzel olacak. Bu bölümlük bu maçtan sonra yeterli olacaktır herhalde bu maç ilk video için. Daha sonraki videolarda 2'den fazla maç oynamayı düşünüyorum.
Well, hello to everybody. Welcome to our coverage of the first day of the competition.
3, 4.
It may be an overused phrase, but everyone really does start out equal on this day.
Bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Önemli nokta o. Bir dakika hemen. İlk video olduğu için böyle oluyor.
Stature and reputation and history all irrelevant, albeit momentarily.
Dikey falan sevmiyorum. Taraftar görünümü olsun.
This is the game everybody, no matter who they support, can be just a little bit hopeful about.
Çok uzak ama olsun. En azından her yer gözüküyor. Hah, böyle daha iyi.
Maybe it's their turn.
Just maybe.
Çok iyi. Gel bana. Bir daha.
And this must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world.
Çok iyi.
It really does have a very special feel to it.
Çok iyi pas. Abi niye havadan?
First day of the competition, always a special day.
Bizim hocamız havadan mı oynayın diyor. Ben anlamıyorum.
The cause for universal optimism.
Do you know, I think that's true, Peter.
Allah Allah.
I think fans and players alike need to change every so often, and a different feel from the
Forvet'i havadan oynuyorlar. Çok iyi. Gel Alex'e bir daha.
Shooting chance!
Hadi be, güzel şut ama güzel şut.
I can't speak highly enough of the keeper after that save.
Hadi.
Can't stop thinking about it.
Baskı çocuklar. Önde basalım.
Sessegnon
Bir gol atsak yeter bize.
battles to win it back.
Çok iyi. Bir anda önümüzde kaldı. Geldim. Verdim. Hadi be, aldın. Hadi be. Ah be, ah be çocuklar, ah be çocuklar.
A real chance to break.
Ah be.
Up towards the front line. Cuts it out.
İndirdi. At bana. Çok güzel. Ben istemedim ama çok kötü oynuyorsunuz ya.
Ball's loose, who's getting there?
Biz iki forvet olmamamız lazım.
Chance to break.
Çoğalamıyoruz ileride ve beşli defansız.
Can't get the better of his opposite number.
Biz yani gidişat çok kötü.
Yeah, that does look a foul.
Hocanın bir şeyler yapması lazım.
Referee's given a free kick.
Bu şeye dur demesi lazım. Biz tek başımıza bir şey yapamayız ki. Oynamıyor yani. Takım halinde yokuz.
And it's hoisted clear.
Çok iyi. Verdim. Abi koşmuyor ki. Forvetimiz koşmuyor yani.
Aite. Aite.
Bir de söylemeyi unuttum.
Time to deliver. Swung in towards the middle.
Bu seride webcam açmayı düşünmüyorum.
Gets it back.
Çünkü şey olduğu için, kariyer olduğu için benim görünmemin gerek olmuyorum da bunlar ne kötü paslar ya. Ne kötü paslar ya.
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
Takım cidden ölüyor ya. Abi kimse bak. Abi kimya diye hiçbir şey yok ha şu an. Yani topu indireceğim adam yok. Çok saçma. Hadi ya basın. Gideceğiz ha.
Played out to the right.
Güzel.
One behind for a goal kick.
İlk yarı bitirelim de böyle. Gel.
Forward it goes.
Bitti ilk yarı. Alex'in topu almasıyla bitti.
That'll be the last act of the first half.
Çok kötü oynuyoruz.
So neither team has broken through.
Bir şutumuz var, başka hiçbir şey yok. Rakibin şutu yok da yine.
Pick up for the work trying. It's been an interesting game up to now.
But still goalless.
Hadi. Olmadı şey yapacağız.
The first half compared with your expectation?
Zorluğu bir tane çekeceğiz aşağı.
Well, I've never really been threatened in the first half.
Çünkü takım da oynamıyor bizim.
I think it's been a magnificent team effort.
Baksanıza top çeviriyor.
The work rate has been superb.
Havadan top oynuyor.
Very, very organised.
Well, after 45 minutes, it is still goalless.
Kimse gelmiyor. Ben tek başıma ne yapayım alıp?
Change perhaps after half-time.
3 birlik oyuncuyuz daha.
Already up and running for the second half.
Bak havadan full. İyi güzel pas. Ne yapacaksın?
0-0 then, and we're back underway.
Geri gel. Orada öldürdün topu. Güzel.
Alex. Someone looks like he's in need of protection here.
Güzel.
Peter, I can't stress enough the need to get to this fella quickly.
Geri çek.
They could save themselves a whole lot of hassle.
Ya da aç ortanı. Abi o nasıl bir pas?
And that's been levered clear.
Çok kötü oynuyor takım ya.
Tries to get it forward quickly. Hoists it forward.
Aldık.
Come loose.
Oha!
He could be in here. And the ball's come out.
Bizim forvetlerimizde iş yok. Yani çift forvet, ya beşli forvette neden çift forvet oynuyoruz ki ya?
And it's played forward.
Bir de beş forvet, beşli defansta.
He's made sure that that won't get through.
5 defans niye oynuyoruz?
Very little to report from an attacking perspective.
Kanat diye bir şey olmadığı için yığılıyoruz.
Jim, it's a cagey old game.
İkide bir forvetleri kaldırmak zorunda kalıyor oyuncular.
Well, I think it's a fair reflection on what we've seen so far.
Kanat oyuncusu lazım.
Neither side has produced that many efforts at goal simply because respective defences have been strong.
Gel.
Alex.
Ya. Böyle hep yatarız yani. Beraberliklere yatarız.
Forward it goes. Gets wrestled off the ball.
Basıyorum ama bir şans alamadık.
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Çok iyi. Hadi. Niye bana tekrar be oğlum ben? Niye bana tekrar be? Sıkı markaj yedim zaten bir de üstüne.
That's alert and sharp and very well played.
Zaten top gelmiyor. Üstüne sıkı markaj yedim. Hadi. Çıktım geriye.
Alex. He's going to be pulled back for that one.
Oha! Hemen vurmayacağım. Bizi çıkardı değil mi? <laughs> Allah'ım ben hemen kullanacaktım onu ya.
Yes!
Oo!
He's done it! Finally! Finally!
Müthiş gol attı be Souza.
Finally!
Yerime mi girdi o benim acaba? Var mıydı oyunda?
Oh, that is a bit special.
Vay be.
And when the manager called on him, he was only too happy to repay that faith.
That's how you make an impact as a sub.
Helal olsun takım.
You know, when most are tiring, you can impose a freshness and energy the Best effect.
Güzel gol.
What an introduction.
Vallahi bravo. Mükemmel attı. Uf, güzel. O da güzel adımlarla ilerleyeceğiz. Helal.
So we have our breakthrough.
Sararım ileriye. Sar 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 sar.
Almost there, and the players can feel it. Celik.
Bakalım ne olacak? Bir şey olacak mı?
Great strength, too strong for his opponent.
Olmadı. Ve bitti.
And that's that.
İlk galibiyetimizi alıyoruz.
A huge result. A place in the next round is theirs to lose now. Success on away territory, a lead to...
Güzel. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz? Kupayı alabilecek miyiz? Hala 71'iz. Bakalım bu maçta oynayan, bu maçta yine Gençler Birliği. Ha ikinci tur. Biliyormuşuz. Maçı da yapalım. Ondan sonra zaten yaparız onu. Hadi be. Hadi be. Nerede oynuyorum? Yine aynı. Ya şu kadro düzenini değiştirmesi lazım bunu. Eğer ki hocaya iletebiliyorsam yani kadro düzeninde değişiklik yapılmasını talep ediyorum veya şurada oynamak istiyorum gibi bir şey yapabiliyorsam söylerseniz çok sevinirim yorumlarda. Çünkü bu kadro düzeniyle gidemeyiz.
Well, hello, one and all. Just getting settled in for the second leg of this first round tie.
Kamerayı bir de biraz daha yakınlaştıracağım.
It is one that has supplied us with plenty to mull over since the end of the first leg. Preparations in progress. Here is where we're up to. Having lost in front of their own fans, the visitors come here desperately needing a result. It should, in theory, set up a really interesting game with them having to go on the offensive from the outset.
Kötü pas. Biz kötü oynadık.
That, I'm sure, is what the crowd anticipates.
Çok iyi. Gel gel gel. Bir daha. Bir daha. Çok iyi. Çok iyisin.
This must be amongst the favoured arenas of Gençlerbirliği have a free kick.
Ah, aldık. Nasıl faul yaptım hakem? Yapma ya, oradan pas atıp içeri girecektim ya. Hakem ya. Hadi çocuklar bunu. Giremedi. Aldın lan, helal.
Battles to win it back. Djilobodji.
Abi görmüyorum ya orayı, bak sıkıntı olacak. Şu kamerada adam akıllı bir kamera bulamadık ya.
He's got options out wide.
Hem oraya gidecek hem beni gösterecek. Bak geçmiyor misal o tarafa.
Aite whipped in.
Orayı göremiyorum ben şu an. Ben illa defansa mı geçeceğim? Yakın kamerayla da oynamak istiyorum.
And the through ball is intercepted. Oh, they can break here.
Helal.
A really good feat.
Baskı çocuklar. Hadi Alex. Hadi be.
Oh, great ball.
Alex bastı orada. Gol.
Real chance.
Yapmayın çocuklar.
Dispatched clinically. We're back where we started.
Yapmayın. Kamerayı bir daha uzaklaştıracağım ben. Olmuyor böyle.
It's level on aggregate. He was so alert.
To the possibilities there, great stuff.
Well, as they say, Peter, if you don't speculate, you won't accumulate.
Kamerayı dikeye çeksek.
And we've just witnessed a player who was rewarded for his willingness to take a risk, as cunning as it comes.
Böyle oynayalım.
Gençlerbirliği take the lead, landing the first significant blow in what is certainly a significant contest.
Ama bu güzel. Alex.
Alex.
Alex. Değiştirdi. Alex boş. Alex. Güzel oynadı. Güzel. Tek toplarla geliyoruz. Abi bir bekle. Lütfen bekle. Bunlar niye bu kadar acele ediyor?
That's just very well played.
İstemiyorum da ya.
He can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
Alex. Alex aldı.
Brushed off the ball there.
Abi hakem sen de yapma artık, yeter ya.
That's a foul that's been given.
Mağlup hiçbir şey yapmıyorum. Bak bu kamera mesela niye o tarafı göstermiyor?
Looks to clip it forward. Here it comes.
Allah'ım çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Böyle olsun bari. Ne yapayım?
Out of play for another kick.
Kamerada ben oynayamıyorum. Bir öne döner çünkü bu kamera, bir arkaya.
Some good work on the right flank. Now, what's next?
Bak göremiyorum çünkü bak. Kamera çok kötü ya. Abi kamera böyle bir oyun olamaz ya. <laughs> Kamerada niye bu Pro'da yok? Hani oyuncu kariyerinde böyle bir saçma bir kamera var.
And now the breakaway.
Dinamik görüşüne biraz daha iyi. Ben yine göremiyorum. Yani uzaktan oynayalım biz yani, kusura bakmayın. Kuş bakışı falan oynayacağız ya da taraftar görünümü. Taraftar görünümü oynayacağız.
Djilobodji tries to get it forward quickly.
5+1.
Has a quick glance.
Çok iyi. Geldi dışarı. Çok kötü. Hem pası çok zor kontrol ettim.
And out to safety.
Yani güzel gelmedi.
Referee's had a look.
Hem de pasım da çok kötüydü.
And he's blown his whistle for half-time.
Bir tane atalım.
So there you have it, a close fought half of football, one that still had its moments, but ultimately produced just one goal.
Bir tane atalım, berabere bitsin, kazanalım. Kamerayla oynayabiliyorum anca arkadaşlar. Kusura cidden bakmayın.
A more than decent game up to now.
And it didn't take long for their lead to disappear.
Haydi.
Still, it's nothing fatal.
Just a setback and they can come again.
Bunun yönünü değiştirelim.
Well, the action has already resumed here.
Keşke oynasanız serisinden.
I think they've got to go out at the start of this second half now and set a tone that smacks of intent and determination.
Abi işte bak yani haklı olarak dikiyorlar çünkü oyuncu kalmıyor.
Should they manage it, I think they can find a way back.
Yani teknik direktör bir an önce bu kadro düzenini değiştirmesi lazım. Formasyon acilen değişmeli.
Hoists it forward.
Haydi.
Talk about singling someone out.
Well, closing them down first, Peter, is a very necessary step in preventing them from building attacks.
Değiştirdim. Haydi.
Looking to hit the front line.
Ben kendime istedim de oraya dikti. Ya bizim bir de anlamadığım forvetlerimiz kısa olmasına rağmen hani havadan oynuyoruz.
Oh, good interception. Aite.
Niye yerden değil? Haydi. Haydi. Basın. Lan bassanız adamın önünü açtınız. İkiyi de yiyebiliriz ha. Adamı basıp alamadı bir. Bak ne güzel bacak arası attım ha.
Well positioned to make that interception.
Yok abi yok. Bizi iki forveti bir ok edecekler. Birini satacaklar. Bir de beşli defans çıkılacak. Abi bu ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor ya?
Goes direct to the front line.
Allah Allah.
And that's been levered clear. Aite.
Gençlerbirliği merit full marks for their attitude and application in trying to win this. It means an awful lot, obviously.
Kardeşim neden kaçıyorsun ki?
No minute to be now, so there's the chance.
Ben sana nasıl oynayayım oraya ya? El insaf oynamanız lazım ya. Yakın yakın. Paslaşamıyoruz, adam kaçıyor ya.
Breaks on here.
Al adamlar ne güzel oynuyor.
Is there any support? He goes for goal!
Yani elenelim bence de.
Oh, and that should have been two.
Sessegnon really thought he'd scored to settle this contest, and he's struggling to believe being denied.
Adam akıllı oynamaları lazım ya. Beni çıkarır şimdi zaten, merak etmiyorum. Çıkardı.
And he heaves it forward.
Look, this can still go either way.
Ben çıkınca oynamaya başladılar ha.
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Uzatmalara gidecek. Beni niye çıkardı işte?
Back to the keeper and go again.
Maç uzatmalara gitti.
That's it. We're going to get 30 minutes more.
Yeah, no daylight between these two sides, but I have to say neither side really did enough to find the net.
Ne güzel penaltılara falan gidecekti. Oradan bir şey yakalayacak.
They just cancelled each other out.
Hadi.
So a brief and Çelik!
Hadi be. Helal be. Azat Çelik attı.
He's done it! And that has raised the roof!
Ben niye o yedeklerin içinde yokum?
And when the manager called on him, he was only too happy to repay that faith.
Helal takım.
That's how you make an impact as a sub. You know, when most are tiring, you can impose a freshness and energy to best effect.
Haydi. Böyle bitirin bari maçı.
What an introduction.
And the whistle has gone for a reckless challenge there.
Faul yaptılar. Sert oynuyorlar. Hadi hadi hadi.
Keeper sends it forward.
Sen de atın bari.
Shot a goal!
Olmadı. İlk yarı bitti.
Sighs all around the ground.
Bunlar atak yapana kadar ilk yarı biter.
Horrible miss.
Well, maybe the tension.
And he has been fouled there.
Bir kart daha.
Well, that looks like a final warning.
Yok.
Still no card.
Güzel. Güzel. Olmadı. İlk yarı bitti zaten.
Bit of an appeal, but nothing doing.
Güzel.
That's it for the first period of extra time.
Haydi. Bir tane daha atın. Hem maçı kazanalım hem zaten tur geldi.
Well, it may well be a case of who's got most to give now. Fitness levels look good, and it's not any less competitive.
And we are already back underway.
Çok iyi. Hadi be.
This has been an... And the shot!
Of. Çok iyi vurdu.
Big relief, it just needed better contact.
Gençlerbirliği know they can rely on the counter, and they've just expressed a warning.
Ne yaptınız lan? Heh.
That a foul? Yes, the referee's given it.
Bunlar ne yapıyor? Bunlar çok sert giriyor ya.
Oh, that's a booking, always looked it.
Baskı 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 baskı. Çok iyi.
And it's played forward.
Hadi be. Bitti. Güzel.
And the referee brings it to a close.
Güzel. Tur atladık. Tur atlayarak videoyu bitirmiş olacağız.
Well, it was tense to start with, but all smiles now.
Önerilerinizi cidden bekliyorum.
Deservedly.
Ve ekstra olarak da bir şeyi güç ayarını kısacağım. En yükseğini bir alt yapacağım. Spor maçı. Oynatması muhtemelen simüle edip öyle bitireceğim. Videoyu. Oynatıyor. Tamam. Denizlispor maçıyla devam edeceğiz. Bir dahaki videoya. Diyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.